Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı isteyeyim. Sevgili teraziler, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz arkadaşlar özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşmanız yeterlidir. Size uyanları dediğim gibi sevgiyle uyumlanıp uymayanları salın gitsin. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar <clears throat> göze ve nazara dikkat. Şu gözü bir patlatalım. Bakın. Göze ve nazara dikkat. Başarılı olduğunuz, makara gibi başarılarınızın olduğu bir dönemdesiniz. Özellikle özellikle plan ve projelerinizi faaliyete geçirdiğiniz bir dönemdesiniz. Önemli konuların kararları var. <clears throat> Bu kararları alırken evin içinde veyahut da evin dışındaki olan problemlere dikkat edin. Bir şeyler sizi ters teptirebilir. Yani ne diyorum? Göze ve nazara gelisiniz, buna dikkat edin. Bir alın teriniz var. Özellikle özellikle haksızlığa uğradınız. İsmin içinde T harfi olan bir kişinin haksızlığına uğradığınız bir dönemde. Bu haksızlık mevzuları, bu sıkıntı mevzuları masaya yatıracağınız, ciddi ciddi konuşacağınız ve bu konuşmalardan sonra artık alın terinizi alacağınızı söyleyebilirim. Birilerinde roller değişmiş ama kişiler değişmemiş. Özellikle tıkanmış yollarınız yavaş yavaş mucizeyle açılıyor. Ve bu senin kaderindir, bunu yaşa diyenlere inat yeni bir sayfa açıyorsun. Düne kadar peşinde koştuğun, uğraştığın, bir türlü sonuç alamadığın o konuyla alakalı artık koşmamayı, artık durunmayı, duraklamayı öğrendiğin bir dönemdesin. Biraz da onlar senin peşinde koşsun hesabı yapacaksan. Olumsuz olan bir işin sürekli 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 sana basiretliği, yani basiretsizliği yaratmış. Ve sen bu konuyla alakalı bir anda olumlu denilmesi senin basiretsizliğini de yavaş yavaş bitirecektir. Hayatında şok eden gerçekler var.
Ve sen bu şokları duydukça sanki yavaş yavaş yüzün gülü. Yani resmen cennet köşesi gibi bir köşede kendini hissedeceksin. Dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur dedikleri bu olsa gerek. Beklediğin bir yardım var. Maddi ya da manevi hiç önemli değil. Beklediğin bir yardım var. Bu sana gelir. Bu yardım sana geldikten sonra sanki böyle var ya, verince senden iyisi yok, artık vermemeyi öğreneceksin sevgili terazi. Tahammül edemediğin konular var. Duydukça tüylerini diken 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 eden bir şeyler var. Ve sen sanki bunlardan kurtulmak için, sanki bu sıkıntıyı ya bitirmek için evet huzursuzum, bıktım diyen birisin. Ama dikkat et. Her yere dolu dolu gidiyorsan bu dolu doluyu bırakman gerekir sevgili terazi. Sevgi ve huzur yavaş yavaş sana doğru gelecektir. Yurt içi, yurt dışı bağlantılı işlerin gündeme oturulacak ve konuşulacak. Artık değişim ve dönüşüm zamanı geldiğine inanmışsan. Elinde bir takım resmi belgelerle bir yere gidisen. Giderken çok karamsar düşünsen, acaba olacak mı, olmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Bu resmi belgelerinde bir sevinç yaşasan. Bak ve bu sevinçten sonra iki kişi karşılıklı konuşma, bu konuşmadan sonra bir yol, bu yolun sonunda seni bekleyen biri. Ansızın bir kucaklaşma görünü sevgili terazi. Zirve sana da yakındır. Sadece çok konuşanlara sert cevap vermen gerekir. Bu arada telefonunuz çok çalabilir. Lüzumsuz telefonlara hiç cevap vermeyin. Bunlar sadece sizin enerjinizi düşürebilir. Eşleriyle sıkıntı yaşayanlar, eşiniz bir anda kapıyı çarpıp gitti mi? Merak etmeyin. O kuş tekrar geri kafese girer. Sadece üstüne gitmeyin. Bırakın gitsin. Biraz kendi beynini, zihnini, bedenini bir devir daim işine girsin. Ve bu devir daim işinden sonra bütün aileler bir araya gelir. Ya tamam mı ya devam mı kararı aldıklarından sonra siz devam kararı alacaksınız sevgili teraziler. Büyük bir yılanınız var. Resmen size zarar verebilmek için sinsi gibi size yaklaşıyor olabilir. Ama siz bunun hatasını, size yapacağı hamleyi anladıktan sonra onu pişman etmek için girişimlerde bulunacaksınız. Yani sağ gösterip sol vuracaksınız sevgili teraziler. Bu saatten itibaren kime güveneceğim, kime inanacağım, bu kadar şeyden sonra kimin yanımda duracağını, kimin durmayacağının kanaatine varamayayım dediğiniz bu dönemde bakın bir fikir, bir fikir ve bu fikirle beraber sanki bu sıkıntılardan tek seferde kurtuluyorsunuz. Yani tek hamle, tek süreç.
Ve burada zafer çığlığı atan biri var. Bakın elini böyle kaldırmış, zafer çığlığı atan biri var. Çok zorlanmış ama bu zorluklardan tereyağından kıl çeker gibi kurtulmuş. Yani tuttuğunu koparabilecek cesaretin varsa senin olan sende kalır sevgili terazi. Evin içindeki sorunların, problemlerin çocuklara yansıması ve çocuklarınızın içerisinde bir anda böyle var ya kaşıntı, sıkıntı, yani böyle bir grip, böyle bir enfeksiyon gibi bir şey olabilir. Korkmayın, önü ferahlıktır. Sadece yeni bir döneme girdik, yeni bir döngüye girdik. Havaların değişmesi, rüzgarın tersten esmesi gibi gibi. Yani yeni bir döneme girdik arkadaşlar. Bu dönemde kendinizi çok fazla ikilemde bırakmayın. Özellikle özellikle bu konuya çok odaklanın. Yani sağlık konularına çok odaklanın. İş yerinde bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntıyı çözmek için özellikle ya yöneticinizle ya da patronunuzla ciddi bir konuşma yapmak istiyorsunuz. Özellikle herkesi bir araya toplamak istiyorsunuz ama şöyle o toplantıda bir bakıyorsunuz ki herkesin bireysel düşünmesi. Yani herkes her şeyi kendine göre düşünüyor. Bireysel düşünüyor. Ve bu bireysel düşüncelerden sonra sanki böyle var ya, siz bu bireysel düşünceleri bitirmeye karar verdiniz ve yavaş yavaş başladınız. Bu resmi konuşmadan, resmi görüşmeden sonra sanki böyle var ya, tamamlanması gereken konular cuk diye yavaş yavaş yerine oturuyor. Aslında bunu alacağınız destekle başarırsınız ve siz bunun farkında değilsiniz ama sonradan farkına varacaksınız. Çok konuşan ve boş konuşan insanlar var. Maksat laf olsun da torba dolsun hesabı yapmışlar. Ve bu konuşmalardan sonra aslında böyle var ya, kafanıza taktığınız soru işaretleri hayatın pamuk ipliğine mi bağlı değilsiniz? Aslında hayatınız pamuk ipliğine bağlı değil. Sadece sizi psikolojik sorunlara itiler. Siz bu psikolojik sorunlarla kendinizi tamamlayamazsınız. Ama şimdi büyük bir karar alma zamanı, enerjiniz düşükse enerjinizi yükseltme zamanı, mücadeleye devam etme zamanı, hedefe doğru giderken başarılarınız var ama kendinize güvenmezseniz başarılarınızı elde edemezsiniz sevgili teraziler.
Bu da sizin tabağınızın içi sevgili teraziler. 41 gündür bir tane sorunla uğraşırsınız. Bakın 4 ile 1. 41 gündür bir tane sorunla uğraşırsınız. Özellikle özellikle yurt dışında olan, cezaevinde olan veyahut da ulaşamadığınız bir yerde olan bir kişiyle uğraşırsınız. Çeşitli yollar denemişsiniz, çeşitli insanlarla görüşmüşsünüz, elinizde sürekli bir belgeyle bir yerlere koşturmuşsunuz. Bununla alakalı bir sevinç. Bakın kocaman bir kuş. Kanadını açmış size doğru geliyor. Ve bu size doğru geldikten sonra girdiğiniz yolun kanaatine varsınız. Yani doğru olduğunun kanaatine varsınız. Ve bununla beraber sanki böyle var ya ters düştüğünüz konular ne varsa bunu bilinçaltına yerleştirmişsiniz. Öncelikle bilinçaltınızdaki korkulardan kurtulursunuz. Artık bir şeylere hükmedebildiğiniz bir döneme girirsiniz. Kalıplarınızı açtığınıza göre bir söz beklisiniz. Yani bu son söz de olabilir, bilmiyorum. Yoğunluğunuz olabilir ama bu sevinç bir yoğunluğudur. Resmi yerlere gidip gelmeler, koşuşturmalar, telefonlar, şunlar bunlar derkene biraz böyle yorulmuş ve enerjinizin düşmüş olması gerekiyor olabilir. Bununla beraber ileriye dönük planlarınızı, ileriye dönük projelerinizi özellikle özellikle sanki böyle var ya beklediğiniz yardımlar artık yavaş yavaş size geliyor. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Mucizelere inanın. Mucizeler ansızın size gelebilir sevgili teraziler. Gelelim tarotlara. Tarotları aklımdaki kişi uyarlayabilirsiniz. Partnerim uyarlayabilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, yani size ait olan ne varsa ona uyarlayabilirsiniz. Sevgili teraziler, büyük bir hesaplaşmanız var. Kiminle, neden, niyedir bilmiyorum ama kapanmamış bir mevzu, kapanmamış bir dava, yarım kalmış bir şey. Bu hesaplaşmadan sonra bir şeyde karar kılacaksınız. Ya istediğiniz şeyleri ya da yaşadığınız hayatı, ikisinden birini değiştirme kararı alacaksınız. Kendinizi aydınlatacak yeterli bilgiye sahip olduğunuzun kanaatindesiniz. Biri ya da birileri sizi tecrübesiz olarak görebilir. Sizi ikilemde ve karmada bırakıyor olabilir. Siz bunlara da sert cevaplar verebileceksiniz sevgili teraziler. Son dönemlerde çok üzüldüğünüzü, çok ağladığınızı, geceyi gündüze, gündüzü de geceye bağladığınızı söyleyebilirim. Bu haliniz sizi biraz endişeli, biraz da tedirgin haline getirmiş. Sadece unutmayın, sırlar hiçbir zaman ölümsüz değildir. Sırlar er ya da geç ortaya çıkar. Size yapılan haksızlık, size yapılan menfaat, size yapılan çıkar boyuttaki şeyler ne varsa bunlar hepsi bir bir gün yüzüne çıkacaktır. Ve beklemekte olduğunuz bir karar, bir haber, her neyse beklisiniz, çok beklisiniz. Bakın tek çektim, çift geldi. Bilirsiniz ki Emek isteyen şeyler zaman alır. Acele etmeyin. Zamana bırakmışsınız. Bilirsiniz ki zaman size en iyi olanı getirecektir. Önünüzde bir kaos varmış ve siz bu kaostan kaçmak yerine onu yönetmeyi denemişsiniz. Yaşadığınız haksızlıklar ve size dayatılanlar. Bunlar sizi bir hayli korkutmuş. Korkmayın. İlahi adalet öyle ya da böyle işleyecektir. Sürekli tekrar eden olaylar. Hep böyle makarayı başa sarmalar. Bu da size kısır döngüyü mü yaşatı? Korkmayın. Size gelen bir haberle beraber bu bir evrak olur, bir konuşma ihtiyacı olabilir veyahut da biriyle alakalı gündeminiz olabilir. Olabilir de olabilir. Bununla alakalı iletişim kurma, haber alma isteği bu hafta çok fazla. Çok direnmişsiniz. Bu direnmek sizi öfkelendirmiş. Artık öfkenizi kontrol edebilme kabiliyetine sahip olacaksınız sevgili teraziler. Sevinç gözyaşlarınız var. Sustukça kaybetmişsiniz. Kaybettikçe de şok üstüne şok yaşamışsınız. Bu ne acaba? Kapalı kapılarınız hiçbir zaman açılmamış ve bu açılmamış kapıların içerisinde öyle bir mucizeniz geliyor ki özellikle kalp çakranızı güçlendirdiğiniz, kendinize inandığınız ve arayıp da bulamadığınız o yol var ya, onunla alakalı bir hamleniz var. Ve bu hamlenizle beraber sanki böyle var ya bir şeyler ters gitmiş olabilir ama şimdi yeni şeyler düzeliyor olabilecektir. Eskiyi hatırlayıp kendinizi cezalandırmayın. Beklenen yardım maddi ya da manevi neyse bu size doğru gelecektir. Sadece dediğim gibi korkularınıza yön vermeyin. Maddi olan sıkıntılarda rahatlayacağınız, manevi olan sıkıntılarda sadece biraz zaman ve süreciniz var. Şu önünüzdeki sıkıntıları çözdükten sonra anlayacaksınız ki hayatınızda ciddi boyutta sanki böyle sinek değerinde insanlar varmış ve bu insanların sizin hayatınızdan çıkması gerekiyor. Aklınızdaki kişiyle dörtlü geçen bir dönemde ciddi bir konuşma ve bu konuşmadan sonra artık bir şeylerin kararını verme olasılığı da yakalısınız sevgili teraziler. Ne yapacaksınız? Yorum kısmında eğer tarotu beğendiyseniz tarot, kahveyi beğendiyseniz sadece kahve yazmanız yeterli olacaktır. Ben de bu uğurda sizlerin istekleri doğrultusunda videolarımı yükleyeceğim sevgili teraziler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sizden de aynı sevgiyi bekleyeyim. Yani sevgiyi bekleyeyim arkadaşlar. Bunu da bir beğeniyle, bir aboneyle, bir yorumla da söyleyebilirsiniz. Hoşça kalın.